Bir süre önce yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle hastaneye başvuran ünlü şarkıcı ve oryantal Tanyeli'den kötü haber geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hürriyet'ten Onur Karademir'in haberine göre ailesiyle birlikte Avustralya'da yaşayan Tanyeli fazla kilolarından kurtulmak için mide operasyonu geçirmişti. Ameliyat sonrası fazla kilolarından kurtulan ünlü sanatçı fit bir görünüme kavuşmuştu. Yeni halinin mutluluğunu süren Tanyeli'den kötü bir haber geldi. Bir süredir yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle hastaneye başvuran Tanyeli pankreas kanseri olduğunu öğrendi. Aldığı haber karşısında büyük üzüntü duyan Tanyeli, ailesi ve yakın dostları destek oluyor. Hürriyet.com.tr'nin ulaştığı Tanyeli yeni bir ameliyat geçirdiğini belirterek pankreas kanseri teşhisi konuldu ve tedavi sürecine başlandı. Her şeyin iyi olacağını umuyorum. Kanseri Allah'ın da yardımıyla yenebileceğime inanıyorum dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.